Gaziantep'in muhteşem e, bir e, geriden oyun kurması var, stratejisi var ve çok başarılı. Çok başarılı bir şekilde topu ayaklarında tutmayı başardılar. Hatta ilk yarı
Evet. elli altıya kırk dört mü ne bitti ilk yarı zaten?
İlk yarıda istatistikler var şimdi, onlar da gelecek.
Değil mi?
elli yediye kırk üç.
elli yediye kırk üç mü? Öyle bir şey bitti.
yani işi ben
Hatta bir daha o kırk bire elli dokuza kadar yükselmişti.
Yükseldi.
hani bütün her şeyi konuşmayayım şu anda. E, ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama e, bugün e, Mourinho'nun Türkiye'ye
Adım adım gideriz hocam.
Ha, elli altıya kırk dört.
geldikten itibaren on üçüncü maça geldiğinde Türk futbol kültürünü, bunun içinde işte taraftarı var, basını var, yönetimi var ama oyuncular var, Türkiye'de oynanan bir futbol var.
İstatistik ekranda.
Buna her geçen gün nasıl adapte olduğunu ve o üstün özelliklerini teknik adam olarak çok önemli özelliklere sahip. Bunu kullanma, gözlemleme ve kullanma